Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Vexana oynuyoruz. Yeni kostümünü aldım. Bayağı güzel bir kostüm. Çok yakışmış tipine falan. Efektleri de bence çok iyi. Size de göstereceğim. Sapık şansına birlikte girdik. Kombolamaya çalışacağız ama rakip takıma bir bakın arkadaşlar da içiniz acısın. Takıma karşı Vexana oynanır mı? Bir sorun bana. Allah sapık şansı beni gaza getirdi arkadaşlar. Benim bir suçum var mı?
色あせていくの。
Bence yok.
美しい。
Flash'ımı almalarını istemiyorum. Çok fazla vurdular bu arada. Leomord'un jungle alış hızı peki. Onu da aldılar ya. Yapacak bir şey yok. Çarpını attı. Sanki orman basacağım çarpını attı diyorum. Neyse. Böyle hemen ittirelim.
ネクロキープがまた日の光に照らされるまで。
Böyle tam cenaze aldığında basıyorum. Bum kardeşim. Bu şekilde beni çok hızlı ittirebilirsiniz. Yani minnak bot alalım. Ondan sonra yıldırım capına gideceğiz. Benim acil ultimi açmam lazım. Adamın ormanını aslında denerdik biliyor musunuz? Vallahi çalıyordum var ya. Bir dakika, benden intikam istiyor. Yemin ederim çalıyordum bu arada. Onun canı az mı bilmiyorum ama gidemem. Leomord benden intikam istiyor şu an. <laughs> Almamama rağmen adam sinirlendi yemin ederim. Aynen kankacım ya. Tamam. Alta koşuyor. Güzel. Adamın atı binmiş. Bu Leomord'a şey gelecek, nerf geldi mi acaba?
笑いも涙も生きている者たちの。
Oynayamam vallahi, ultimi açmadan hasarım yetmiyor. Yine şöyle midi bir tekleyelim. Uf, çok güzel ya. Şu mid farm almak o kadar zevkli ki şey bizi çağırıyor. Geliyorum. Normalde Iriteli oynamam daha mantıklı ama. Hı. Yok ya buraya da. Yani. Keşke Iriteli'ye gitseydik.
どれだけ時が経っても忘れら れない思い出はあるものよ。
Bu bizi çekebilir tak diye. Dikkatli olalım. Bu. Sapık şansın ultisini açması lazım ya. Botumu da alacağım bu arada.
選びましょう。
Hızlı hareket edelim. Yukarı gidemeyiz. Kaja burada.
ネクロキープか らもう引き返 すことはできない。
Şu anlık pek bir şey yapamıyorum. Dediğim gibi düşmek istemiyorum. Düşersem sıkıntı. Demedim böyle bir şey ama şimdi diyorum. Dediğim gibi lafını çok kullandığım için öyle dedim.
恐怖、それは私に勇
Bum kardeşim. Dojladı ya. Aa öldü lan, çok iyi çok iyi, güzel. Bayağı vurduk bu arada ha, itemsiz olmasına rağmen. Şimdi biz buna binince bu ne oluyor? Ben bunu bir çarptığım zaman çağıracağım. Hop.
私たちはここで
Ah be. Sapık Johnson'ınkini yediği için benimkini yemedi. Bir dakika. Aman ha. Aman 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 ha. Yapacak bir şey yok. Sapık Johnson'ı aldılar kardeşim. <laughs> Yok ettiler. Oğlum benim burada oğlum bilmiyorlar lan.
ネクロキープところではない。
Iritel hadi kaşın. Kaşın Iritel. Gel bakayım. Uf. Uf. O ne? Adam haritadan silindi kardeşim. O ne? Oha. Leomord'un canı çoktu değil mi? Ben boşuna sevinmiyorum. Bilmiyorum artık. Leomord'un canını birazcık fazla gördüm ama bayağı iyiydi.
ネクロ
Ulti ready ama önce burayı ittirelim.
日の光 に
Bir de itmeden gitmeyelim. Hiçbir şekilde. Kaderi alacağım bu arada direkt ya. Zaten hasarım bayağı iyi. Yıldırım copuna şimdi gideriz. Çok güzel zamanlamaydı da bir saniyeyle kaçtı. Biliyorlar yukarı oynayacağımızı. Büyü direnci modları alınmış. Saber almış, Kaja almış, Leomord almış. Geldik kardeşim. Bum kardeşim. Tamam. Skillimi dodge'ladı ama ben şöyle bir kaçamayacağım değil mi? Büyük ihtimal kaçamayacağım. Yok kaçacağım. Bayağı vuruyorum lan ben. Bayağı bayağı vuruyorum. Kesin onu. Asit alayım.
恐怖のもののけ。
Çok iyi be. Harika oynatmayacağım. Bu bana çok sinirli. <laughs> Zaten daha da sinirlenmiştir. Gerek yok.
みんなのところに戻らない。
Güzel. Bir şey değil mi? Çok güçlü bu arada. Ve bu piklere karşı oynamam. Nice oğlum. Ben kafayı yemiş olmalıyım. Omit falan alsam güzel olur kardeşim. Sen ormancı değil misin? Kuzucuk.
ひゃくねんまえのウェディングドレス。
Okey. Ultim yok. Oraya gelmek istemiyorum. Mid ittireceğim. Farmdan düşmeyeceğim ya. İnşallah. Dörtlü alıyor onlar. Hemen mid ittirelim.
どれだけ時が経っても忘れられない思い出は
Kafama çullanabilirler, onu alıp. Onu alıp gidelim. Ha çaldı, güzel. Nice. Lan!
ネクロキープ
Dibinden geçtik ha.
できない。
Aa, dikkat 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 dikkat. Kötü attım lan. Tüh. Direkt atsa ama tahmin edemezdim ki oraya doğru yürüyeceklerini. Ya da edebilirdim ya. Neyse olabilir. Kötü ulti atılabilir bazen.
それは私に勇気を。
Lordum vur onlara lordum. Vur onlara.
Vallahi atını çağırdı. Ben öldüm sanırım. Yok ölmedik. Güzel. Bu Leomord beni tırsıtıyor ya. Ultimin de bekleme süresi bayağı uzunmuş. Şimdi daha çok üzüldüm yemin ederim. Okey. Tamam. Burada bir şey yapamıyorum. Şurada ultim olsa var ya, uf diyorum. Uf size. Üçü de tek yiyecekti. Ya. Ama maalesef. Sıkıntı yok. Kombolayacağız şimdi.
民が私を呼 んでいる。
Ultimin bekleme süresi bayağı uzun ya. Ani zaman mı alsam diye düşünmedim değil. Olabilir bakalım. Neredesiniz? Yemiyorsun ki sen. Bir de flash almış. Tamam. Ultimi atmak istemiyorum buna. Çünkü ultim bayağı önemli benim. Onu fark ettim. T F'leri kazandırabilirim yani. Güzel. Oğlum oyun kasıyor gibi oluyor. Neden ya? Güncellemeden sonra. üç saniye nedir ki be? Sapık şansın beş saniye. Beni alacak git. Kork. Geldik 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 geldik. Gelemedik. O kadar hızlı dönmüyor bu araba.
ここで終わらない。
Bu mu kardeşim? Nice. Bir dakika buraya gelmese miydim? Aynen bırakıyorum sapık şansını. Lan Lord'uma ne yaptınız? Ajanın ultisi var mı acaba? İnfosunda yok yani.
恐怖におののけ。
Bum bum bum. Minyonu sokmam ki oğlum ben. Minyona tek atıyorum. Geliyorum sapık şansın. Ultimi beklersek daha güzel olur.
みんなの
Senin kaç da göremedim. Tamam. Tekrar atayım ben.
光となって闇を照らしましょう。
Tamam gelecek şimdi güzel. Let's go. İriteli kesebiliriz. Bum kardeşim. Bum kardeşim. Yok oldu. Beni çekme. Tamam. Lordum vur onlara lordum. Kule, kuleye vur lord. Bunu yönetemiyoruz ya. Çekiç var mı? Oğlum sen niye şımarıyorsun lan? Aa, <laughs> adam baitliyormuş. Ben niye ben niye beynimi kaybettim orada? Adam baitliyor. Hiç aklıma gelmedi yemin ederim Leomord falan. Bir an oyundan soyutlandım gibi oldu. Çok kötü sattık ya. Bak o kadar dikkatli oyna oyna oyna. Gel burada bu hareketi yap. Hiç ormana falan bakmadım ha. Zaten gördünüz. Orada bir beynim durdu.
Sapık şansını bekleyelim. Kostüm hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ben bayağı sevdim. Ayrıca like atmayı unutanlar varsa like atarsanız çok iyi olur benim için. Geliyoruz, geliyoruz. Oraya dalmak intihar olabilir. Aa, eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Boom. En azından birini yok ettik. Güzel. Saber'ı da yok edebilirdik de skill'imi geç attım sanırım. Önce W ulti, sonra ulti yapılabilir ya. Kombosu olabilir. Aynı anda atarsan W önce atıp hemen ulti basarsan sonra da Q. Adam çıkamaz. İlk ultiyle zıplatmış olacağız. Aynen. Mantıklı olabilir. Çünkü W'müzün yere düşme süresi uzun. Onu en son atınca sıkıntı çıkıyor. Akıllı asa alalım ya.
心は朽ち果てない。
Bir de ittirmemiz lazım. Bir bekle atayım. Farm'ı bırakmayalım. Farm bırakınca sıkıntı oluyor.
キープがまた日の光に照らされるまで。
Bir dalga daha alalım. Yalnız bu beni çekebilir.
ネクロキープのため
Flash'ımız boşa gitti ya. Nereden çıktım be güzelim?
民が私を呼んでいる。
Tamam, gidebiliriz. Flash boşa gitti ya. Şimdi arabayla çarpınca sıkıntı çekeceğim. Bir de late'e kaldı ya, toplu geziyorlar. İyice sıkıntı. Ah be. Yerlerden Leomord çıkabilir. Aa, bir de ben yakaladım. Ultimi atmayacağım ya onun için. Biraz burada saklanalım. Nerede yukarıda. Sola doğru geçiyorum. Hadi bakalım. Aha. Ha ha ha. Ama orada Kaja olabilir mi? Çalıdan geçsen keşke. Keşke çalıdan geçsen ya. Yalnız ölecek, ona hiç bulaşmayın. Saber falan da gözüktü zaten. Aha. Ya oğlum bırak beni ya. Of, başladı kanserlikler yemin ederim. Çok basit kesebiliyor ya. Çok basit ya. Flash almasam da şey sıkıntı. Saflaştıransam da Leomord sıkıntı çıkaracaktı. Neyse sakin Gürkan, daha dikkatli oynarız. O kadar easy kill'im ki Saber için. Direkt E ile kayıp ulti atıyor, tekliyor beni. Bozamıyoruz da. Tahmin edip bunu atacağım, o kafa atacak o şekilde anca. yedi bin yüz. Bomba güzel ama bizim takımda pek iş olmadığı için genelde kill alıp ölüyoruz. Öyle sonuçlanıyor.
Yok ol bakayım. Güzel shutdown aldık. Önce ulti atmak çok daha mantıklı. Kaja'ya dikkat. Yakaladım Kaja'yı. Gel bakayım lordum. Bak şurada Leomord olabilir. Yok, üste geçti bu, üste. Aynen. Bak yakaladım. Yok ya. Neyse bayağı bir vurduk ona. Öldü. Nice. Ben de bu emojiyi bastım. Lord'u alalım. Nice. Ben base'e gidiyorum. İnşallah inhibitor kulesini açmadan yetişirim.
みんなのところへ戻らないと。
Tamam, adam bıraktı zaten. Okey, güzel. Burada bayağı iyi oynadık. O fight'ı taşıdık biz sapık şansına. Açıl bakalım. Çık bakalım bizim oradan. Şöyle gelin minyoncuklar. Boom. Lan patlamadı. Geldim. Evet, flash'ımız yok. Dikkatli çarpmamız lazım.
は生優しいところではない。
Irithel orada önden almayı deneyebilir biliyor musunuz? Deneyebilir değil, kesin deneyecek. Kaja'yı kesemeyiz. Bunun da eli Q'daysa sıkıntı çıkar. Boom kardeşim. Oğlum bu büyü direnci almış. Eyvah. Athena almış ya. O zaman bize adalet kılıcı lazım kardeşim. Evet, Harley de olduğu için maalesef. Yerim iyi. Yalnız. Saber git başımdan. Öleceğiz ya. Yüzde yüz öleceğiz. Vallahi ölmedik mi lan cidden? Ölmeyi bırak, adamı kestim. Ana şaka gibi. Güzel, sapık şansı sana da helal olsun. Oğlum <laughs> ultiyle kill alıyorum şaka gibi. Harika oyun oha. Çok iyi olay. Olaya bakın sayın seyirciler. Çok komik cidden.
恐怖におののけ。
Niye tank aldın? Anladım hocam. Ben de kutsal kristal yapıştırdık mı bu iş tamam. Bir pusu atalım. Aha. Ya. Allah'ım her yerden çıkıyor ya. Of. Ne geziyorsun Irithel'in orada? Ay. Irithel'in pop peşinde dolanıyor. Amaç ne kardeşim? Amaç ne?
Kötü oldu. Neyse Lord'a kadar doğacağım. O kadar da sıkıntı değil ama umarım ölmez bizimkiler. Geri çekilin. Bekle. Sıkıntı yok şu an, benim ölüşüm çok da bir şey ifade etmiyor. Objektife yetişiyorum. Hala olduğu için Irithel Athena aldı. Leomord da almış. Sadece büyücü ben olsaydım almazlar diye düşünüyorum. Adam tek yemedi orada, gördünüz. Orada girer bunlar ya. Bunu kesemem. Ha. Polis tutsa da zaten kesemeyecektik. Kötü oldu. Sanırım maç loss. Ajanın önümüze çıkması çok kötü oldu. Adamın ettiği küfre bakın işte, görüyorsunuz. Rezil. Aynen kardeşim, şu an mavi önemli. Sanki sanarsın Link Fanny falan oynuyor ha. Link Fanny oynasam bile şu an o Blue'ya gitmek sıkıntı. Dostum ölme, on saniyemiz var zaten. Elimizden geleni yapacağız. Harbi adamın ettiği küfre bakın ya. Vallahi yazık ya. Tavuk şansına acilen gitmemiz lazım. Yetişirsek süper olur. Redimizde. Ya şu çocuk beni bir salsın artık kardeşim. Ona tutmadı skill'lerim. Ona da tutsa o da tek yiyecek. Lordum vur onlara, lordum vur. Öldü ya lordumuz. Saber bizi salmadı var ya. Kaç ölüşüm Saber'a ya? dört tane falan ölüşüm garanti Saber'adır. Oyun bitti sanırım ya. Oğlum bizde Leslie falan da var. Nerede arkadaşlar bunlar? Neden bizi oynarken hep ikimiz oynuyor gibi bir durum var ya? Ben anlamıyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Saber oyun oynatmıyor. Sıkıldım artık. Anladım hocam. Bitirmeyin lan. Bitirmeyin lan. Yapacak hiçbir şey yok ya. Defeat. Olsun bu. Olsun bu. Biz elimizden geleni yaptık. Saber'a çok yakalandım.
Ama hani pusmaya gitmem gerekiyor. Sonuçta ekstra yapmam gereken bir oyun. Takımda gerçekten iş yok. Ekstra şeyler yapmazsam hani loz zaten. E ona giderken de Saber saçma saçma çıktı önüme. Direkt ulti attı yani, bir şey de yapmıyor. Yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz takıma üç tane bronz. Biz ne yapalım? Leslie'nin hasarı yirmi altı K nasıl ya? Bir Leslie nasıl yirmi altı K vurabilir? Johnson zaten otuz altı K vurmuş. Kardeşim şaka mısınız ya? Görüyorsunuz yani. Anlatmaya çok da gerek yok. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. on dokuz skorun on dördünde varız. Kostüm bayağı güzel. Hero da çok güçlü açıkçası ama pikler sıkıntı çıkarttı bize biraz. Pikler değil, bir tane pik. Saber. Saber olmasa hiç sıkıntı yoktu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm